Hasbi Efendi diyor ki bir gün hadis-i şeriflerin içinde çözemediğim bir yer vardı. Hani Arapça. Arapça ama orayı çözemedim diyor. Ve orayı Efendi Hazretlerine sormak istedim. Fırsat aradım, bulamadım. Ve daha sonra dedim ki diyor, Efendi Hazretlerini rahatsız etmeyeyim diye Efendi Hazretleri bir gün yemek yerken gittim Efendi Hazretleri'nin yerine, hemen kitabı da aldım elime ve dedim ki Efendi Hazretleri şurada bir yeri çözemedim. Ben okuyayım da siz de hem yemeğinizi yiyin hem de bana cevap verin. Ben diyor hadis-i şerifi açtım. Ebi Hureyre radıyallahu anh kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Dedim diyor Mahmud Efendi Hazretlerine baktım. Yemeği bırakmış. Böyle pür, pür dikkat beni dinliyor. Ben dedim ki ya Efendi Hazretleri siz hani rahatsız olmayın diye, ben sizin vaktinizi almayayım diye bunu yemekte sormak istedim. Siz yemeğinizi yiyin, hani ben okuyayım. Mahmud Efendi Hazretleri dedi ki Resulullah'ın sözleri okunuyorken, orada Resulullah konuşuyorken ben nasıl yemekle meşgul olurum? Kıymetli kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerine ne kadar değer verdiğini anlıyor musunuz? Biz ayet-i kerime okunuyor. Dört bacak yatıyoruz ya. Ezan okunuyor. Toparlanmıyoruz bile ya. Ya kıymetli kardeşlerim, onlar işte o büyükler böyle bu şekilde büyük oluyorlar.